Herkese selamlar dostlar. Bugün İhtiyar Matematik'le beraber gececilere özel bir TYT matematik sorusu, üslü sayılar, bir geometri sorusu çözeceğiz. Bu arkadaşımızı, aman pardon, bu sorumuza bir arkadaşımız yolladı. Ona buradan teşekkürlerimizi sunarız. Sorumuz 3D yayınlarından olduğunu söyledi. Soruya geçelim. Soruda diyor ki elektrik ve bilgisayar biliminde veri saklama birimine byte, 1 kilobyte, 1024 byte, megabyte, cart curt cart curt diyor. 1 terabyte <clears throat> 1024 GB olduğunu belirtmiş. Dorukhan flash diskinde bir dosyayı her saniye 32 byte dosya yüklenebilen içi boş olan bilgisayara yüklemek istiyormuş. Buna göre depolama alanı 4 TB olan boş flash diske 3D matematik soru bankasının dosyasından kaç tane sığdırabilir? Aslında soruya baktığınız zaman gayet basit ama TYT'de çıksa zaman kaybettirebilecek soru. O yüzden ben beğendim. Beğenmemin nedeni o. Hani her soru zor olmak zorunda değil zaten. Soru çözümüne hemen geçelim. Şimdi arkadaşlar her saniye 32 byte atıyor. Tamam, güzel. Ve burada ne kadar süre vermiş? Geçen süre 1 dakika 4 saniye, yani 64 saniye. Ve şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Bu sürede dosyanın %25'i tamamlanmış. Yani 1 bölü 4'ü. %100 tamamlanabilmesi için de 4 çarpanını ekliyorum. Neden? 4 çarpı 25 %100 yapıyor. Burası 2 üzeri 5, 2 üzeri 6, 2 üzeri 2'den 2 üzeri 13 bu dosyanın boyutu. Dosya boyutu diyelim şöyle, dosya B ile gösterelim. Dosya boyutu. Sonrasında evet, bas lütfen. Yani basmıyor. Hep kırmızıdan gideceğiz. Bastı. Heh, oley. Sonrasında diyor 4 terabayt kafayı yedi. Depolama alanı 4 TB olan boş flash diske kaç tane sığdırır? Şimdi 4 TB'ı buradan bu bilgilere göre ne kadar byte ediyor bulacağız. Sonrasında hepsini byte'a bölerek soruyu bitireceğiz. Şimdi öncelikle 4 TB'ı gigabyte'a çevireceğim. Gigabyte'a çevirmek için ne yapmam gerekiyor? 1 TB 1024 GB ise 4 çarpı 1024 yaptığım zaman bu 4 TB'ın gigabyte cinsinden ne denir buna? Hacmi. Sonrasında bu gigabyte'ı megabyte'a çevirmek için bir tane 1024 daha çarpıyorum. Sonrasında megabyte'a çevirdim artık. Sonrasında kilobyte'a çevirmek için bir tane 1024 daha. Sonrasında kilobyte'dan byte'a geçmek için de bir tane 1024 daha. Bu da ne olacak? Bilgisayarın toplam depolama alanı olacak. 10 üzeri, aman pardon, 1024 2 üzeri 10'dur. Hepsi 2 üzeri 10. Bu da 2 üzeri 2. Tek tek yazayım.
2 üzeri 10 dedik. Kaç geldi buradan? Eşittir 2 üzeri 42. Şimdi bu ifadeyi, dosya boyutunu tüm alana bölersek kaç tane sığdırabileceğimizi rahatlıkla görebiliriz. Bölme işlemi nasıl oluyor? Yukarıdaki ifadeden aşağıdaki ifadeyi çıkartırsak, yani 42 eksi 13 yaparsak buradan 29 geliyor ve 2 üzeri 29 tane dosya sığdırabiliriz diyebiliriz. Buradan cevabımız C seçeneği. Şimdi geometri sorumuza geçiyorum. Kaldığımız yerden devam edelim dostlar. Bu soru birazcık daha böyle olimpiyat tarzına benziyor. Daha seçici, daha güzel bir soru. Zor da olduğunu düşünmüyorum. Yani biraz üstüne düşünseniz yapabilirsiniz. Ya da <clears throat> bakış açınız değişir hiç olmadı izleyerek. Sorumuz yine 3D yayınlarından ABC bir üçgen, AB eşittir AC, AB eşittir AC ikizkenar. Tamam, AD eşittir BD, AD eşittir tek çizgi vermiş. Buraya 13 derece vermiş, buraya 73 derece vermiş. İkisi soruyor. Şimdi arkadaşlar buraya ikizkenardan dolayı ben buraya 13 derece diyebilir miyim? Diyebilirim. Sonrasında bakın burada bir hareket yapacağız. Ne yapacağız? Şimdi ABD üçgenini ben aynı şekilde alıp kopyalıyorum, tamam mı? Kopyalayıp çizebilirsem eğer buraya yapıştırdığımı düşünelim, tamam mı? Yani mükemmel çizdim. Valla sinir ediyor beni. Evet. Bunun doğrusu olduğunu düşünelim, tamam mı? Aynısını aldım. Ne yaptım? Buraya taşıdım. O zaman ben buraya bu eşitliği koyabilir miyim? Koyabilirim. Bakın aynı üçgeni kopyala yapıştır yaptım, tamam mı? O zaman bu açı ne olacak şurası? 13 derece olmaz mı? Aynı zamanda şurası 13 derece olmaz mı? Yani aslında çizimim çok iyi olmadı ama şu arada kalan, farklı bir renkte göstereyim orayı. Şu arada kalan açı da ne olacak? 60 derece olacak. Sonrasında burayı yine güzel bir çizim yapabilseydim, burayı çektiğim zaman hepsi eşit gibi görünecek. Tabii ki güzel yapamadığım için. Burası 60. İki tane eşitlik var. Ne olacak? O zaman buralarda 60 derece gelecek. Ve buradan bir tane eşkenar üçgen yakalamış olacağız. Buna da bu çizgiyi koydum. Sonrasında 13, 13, 26. 180'den 26 çıkartırsak ne olacak? 4, 6, 5, 154. Şu açı, şurası 154 derece. Şimdi ben bunu niye buldum? Burası 154 derece. Sonrasında burayı bulacağım. Onu da farklı renkte göstereyim. Maviyle göstereyim. Burayı nasıl bulacağız? 360'tan önce 60'ı çıkaracağız. Sonra 154'ü çıkartacağız. Burayı çıkartalım. Ben bunu hemen hesaplayayım. Hemen hesapladım. 146 geldi burada. Bu açıda 146 derece ise Bu sefer yine rengimizi değiştirelim. Buradaki gördüğünüz tek eşitlik var ya. Buradaki tek eşitlikleri kullanarak şurada minnak bir yer kalmıştı. Burayı da bulayım. Oraya kaç geliyor? 146. 180'den çıkardım. 2'ye böldüm. 34, 17. Bu açıyla şuradaki kalan açı 17 derece olacak. Bu 19 değil. 17. Sonrasında burası 17. Burası 60 ve şurası neydi? D açısını da bulacak olursam aynısı zaten 154. Ne yapabilirim? Buradan 17 derece çıkartacak olursam neden? Çünkü zaten yapmıştık ya. Tekrar anlatayım. 13 13. Buraya D açısına 154 derece kaldı. 60 derece burada var. Ve şu minnak yerde ne kadar? 17 derece. Hepsini birbirinden çıkartsam ne kalacak? 9, 2, 1. 129 derece kalır. Cevabımız B seçeneği. Şekil biraz küçük olduğu için dip dibe yazdım. Keşke daha küçük şeyle yazsaydım. Neyse idare edelim arkadaşlar. Hepinize iyi geceler dilerim. Gececiler özel sorumuz burada sona erdi. Hepinizi seviyorum.